Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Başlıkta da gördüğünüz gibi silahıma yıldız vereceğim. Bu nasıl oluyor? Neler gerekiyor? Kaç formül, kaç gizli formül gerekiyor? Bunları göstereceğim. Benim silahım zaten 2 yıldız vermiştim. 2 yıldızı verirken video çekmiştim. O videoyu yanlışlıkla silmişim. Şimdi tekrar 3 yıldız için video çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi KSG'm 2 yıldız. Eklentilerim düşük. Ben eklentiyi çok sonradan yaptım. Şimdi 3 yıldız vereceğiz. İnşallah malzememiz yeter. Şöyle nanoplastiğimizi de gösterelim. Gördüğünüz gibi 469.469K nanoplastiğim var. 82K'da nanoplastik 2 var. Bize önemli olan nanoplastik 2. Bu bir 90K falan olması gerekiyor şu anda. Eksiğim var. İnşallah tamamlanır. Arada bir boş atıyor. Hediye veriyor, bonus veriyor. İnşallah tamamlanır. O zaman geçelim. Şuradan yükseltmeye git diyoruz. Gördüğünüz gibi ben 24'e kadar geldim. Bunu 29 yapmamız gerekiyor. 80K nanoplastik 2 vardı ya, bu toplam silahınız 2 yıldızdan 3 yıldıza atlatabilmeniz için nanoplastik 2 yaklaşık bir 200K'ya yakın nanoplastik 2'niz olması lazım. Ben şu an yarı yaptım sayılır. 24 level oldu. Bunu 29 yapacağız. Umarım 80K'mız yeter. Hadi bismillah. 3 yıldız yaptıktan sonra formül alacağım. Formül açacağım. KSG'nin koleksiyonerini çıkarmak için. Bende karlı sürümü var gördüğünüz gibi. Şu şekilde basıyoruz. Hiç bonus vermedi. Aa, bonus verdi bir tane. Bonus verdiği zaman nanoplastik kullanmıyor. Beleşten şey yapıyor. 25 olduk. Bak bonus verdi tekrar. Bir daha bonus verdi. Çok iyi ya. Bir daha bonus verdi. Hassasiyetimiz artacak. Şu şekilde şeye de bir bakalım. Yıldız atlama ön izlemesine. Yıldız atlattığımız zaman crit hasar bonusumuz 10 artacak. Crit şansımız artacak %5. Yani bunlar %10 olacak. Saldırı gücümüz 85'ten 86 olacak. Bu orijinal sürüm KSG için geçerli. Benim KSG'm karlı sürüm olduğu için benimki 87 şu anda. O 88 olacak.
Şuradan tekrar şey yapalım. Gördüğünüz gibi şey de göstereyim ben size. Yıldız atlatırken ne istiyor? Bakın 1500 formül parçası, 10 tane de gizli formül istiyor arkadaşlar. 2 yıldız yaparken de 5 tane formül parçası, 1000 tane formül parçası, 5 tane gizli formül istiyordu. Orucum tam konuşamıyorum, kusura bakmayın. Tekrar şuradan şey yapalım. Levelimizi atlatalım. 26 yaptık. Evet, bonus verdi. 25, bir daha bonus verdi. 27 olduk. İnşallah nanoplastiğimiz yetecek arkadaşlar. 27 olduk. Bir yandan da bakın, yeni dolarım da gidiyor. 500 küsür yeni dolarım vardı. 420 oldu. Hani bilginiz olsun, yeni dolar da biriktirmeniz lazım. İnşallah şimdi 3 yıldızı verdikten sonra 4 yıldız için neler istiyor, neler gerekiyor onu da hep birlikte görmüş olacağız. Evet arkadaşlar, yıldız atlamaya geldik. Yıldız atlatacağız ama formülümüz yok. Formül için hemen formül alalım. Şuradan mağaza diyelim. Arkadaşlar bakın, mağazada bir formül 3 FET kredisi, 20 formül 40 FET kredisi. Şu 3 FET kredisinden 20 tane alırsan 60 FET kredisi yapıyor. Bu indirimli. Ama indirimlinin de indirimlisi var. Bu hepsi satıldı diyor. Bak ben hepsini aldım. 20 tane formül parçası 20 FET kredisi. Yani tanesi 1 FET kredisine denk geliyor. Bunu FET yüklediğinizde, formül alacağınızda alın. Haftada bakın yukarıda yazıyor. Bu haftaki kalan girişimler 7. Yani haftada bir kere alabiliyoruz bunu. Ben şuradan 6 tane alabiliyorum. O da ne yapıyor? 2, 6, 12. 120 tane yapıyor. Alalım. Yetecek mi acaba? Şuradan özel araştırma diyoruz. Gidip yıldız atla diyoruz. 1437. Şimdi eksik. Bayağı bir eksiğimiz var. Bir yere ayrılmayın arkadaşlar. Hemen FET yükleyip geliyorum. 2 dakika bekleyin.
Evet, Fed'imizi yükledik arkadaşlar. Şuradan tekrar mağazadan formül alalım. Full hepsine formül alacağım ya. 28 tane yapıyor. 200 küsür tane formül alacağız. Aldık. 560 tane formül. Şimdi KSG'mize yıldız verebiliriz. Özel araştırma. Gidip yıldız atla. Evet, 1900 formülümüz var. Atlıyoruz. Evet, KSG'miz 3 yıldız oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrar yükseltmeye git diyoruz. Of, 600 tane nanoplastik 2 istiyor. 1800 tane nanoplastik 1 istiyor arkadaşlar. Peki yıldız atlamada ne istiyor? Ona bakalım. 2500 formül, 20 tane de gizli formül. Abo, çok. Ama inşallah bunu da yaparım. Yıldız atlatırım bunu da. İnşallah onun da videosu gelir yakında. Takipte kalın, izlemede kalın. Bu arada bu KSG'yi 3 yıldız yaptık arkadaşlar. İsteyen olursa maliyetine direkt satabilirim. BRKD kanalının takipçisiyseniz, BRKD takipçisiyseniz size özel indirim de yaparım. Mesaj atmanız yeterli. BRKD takipçisiyim deyin. Bana yorum atın. Yorumdan şey yaparız. Hatta oyundan yazarsanız bakın benim ismim Yüzbaşı Yusuf. Oyun içinden bana yazın arkadaşlar. Falforest sunucusundayım ben. Falforest'ten bana yazın. İsteyene maliyetine satarım arkadaşlar. Şuradan da hemen kalan formüllerimizle bir formül açalım. Bu arada evimi göstereyim arkadaşlar. Burası oturma odası. Burası yatak odası, çalışma odası. Burası da biraz önceki terasımız. Eğer oyun kasarak videoyu izliyorsanız arkadaşlar kusura bakmayın. Ekran görüntüsü alırken bazen kasıyor. Şuradan hemen KSG'mizi yapalım. Bakın. Gördüğünüz gibi 3 yıldız oluyor. Şuradan karlı yapacağız. Ama ilk önce inşallah koleksiyoneri çıkartacağız. Hadi bismillah. Şuradan ilk önce bedavamızı açalım. Ana! Bedavayı ben açtım mı ya? Açmışım. Heh.
Şuradan koleksiyoner. İnşallah çıkar. Şuradan beşli açıyor muyuz? Beşliyi açamıyoruz maalesef. Hadi tekli. Ya perde bende var abi, perde verme ya. Hadi. Of, elektroşok verdi. Çok iyi. Elektroşok ihtiyacım vardı. Çok iyi oldu arkadaşlar. Formül parçam yok. Maalesef çıkaramadık. Neyse, bu videolukta bu kadardı arkadaşlar. Elektroşok çıkardım. Çok iyi oldu. Vay be. 80 hata var. Tamam, ben bunu nadir yaparım. Koleksiyonerim zaten nadirdi. Bakalım şuradan. Ekipman. Elektroşok. Ne kadar istiyor yapmasına? 600 istiyor. Son 600 ile ben KSG yaparım. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.